Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi TV'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar seçmeli Peygamberimizin Hayatı dersimizin 1. dönem 1. yazı sorularının cevaplarını yapacağız. Ayrıca kanalımıza 9. sınıflara ait diğer sözel ve dini derslerimizin içeriklerine ulaşabilirsiniz. Yazılı sorularına göz atabilirsiniz. Kanalımızı arkadaş gruplarınıza da paylaşalım. Onların da bu bilgilere ulaşmalarına vesile olun diyerek birinci sorumuzu çözmeye başlayalım. Hazreti Peygamber'in hayatını ve şahsiyetini, tebliğ faaliyetlerini, siyasi ve askeri mücadelelerini konu alan ilim dalına ne denir? Fıkıh, siyer, kelam, hadis, tefsir. Fıkıh, İslam inanç esaslarının, ibadetlerin, namazın, zekatın, orucun nasıl yapılacağını anlatan ilim dalıdır. Kelam, İslam'ın inanç esaslarının savunulduğu bir ilim dalıdır. Hadis, Peygamberimizin sözlerinin yer aldığı ilim dalı. Tefsir de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin açıklandığı ilim dalı. İşte siyer ise sevgili arkadaşlar Peygamberimizin hayatı ile ilgili ilim dalıdır. Cevabımız Bursa. 2. Aşağıdakilerden hangisi cahiliye adetlerinden birisi değildir? Putperestlik, içki, kumar, kan davaları, ırkçılık, hoşgörü. Tabii ki İslamiyet'ten önce ırkçılık varmış, herkes kavmini övüyormuş, kan davaları varmış, birbirlerini öldürüyorlarmış. İçki, kumar gibi günümüzdeki kötü alışkanlık o zaman da varmış ve insanlar kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlarmış. Ama hoşgörü yokmuş. Cevap Edirne. 3. Aşağıdakilerden hangisinde asabiyet kavramının tanımı doğru olarak verilmiştir? Yüksek makamlara gelme hırsı, kabilesi haksız da olsa onları savunmak, Allah'a ortak koşmak, putlardan medet ummak, çok sinirli olmak. Asabiyet yani kabilecilik sevgili arkadaşlar. Yani kabilesi haksız da olsa onların yaptığı doğrudur diye körü körüne savunmaya asabiyet deniyor. Cevap Bursa. Dördüncü sorumuzu yapalım. Risalet öncesi dünyanın dini durumunu anlatan aşağıdaki eşleştirmenin hangisi yanlıştır? Bizans'ta Hristiyanlık vardı. İran'da Zerdüştlük yani Mecusilik, ateşe tapma. Hindistan'da Hinduizm, Mısır'da İslamiyet, Orta Asya'da gök tanrı inancı. Elbette Risalet öncesi dediği için hala İslamiyet gelmemişti. Mısır'da olması söz konusu değildi. Cevabımız Denizli. Beşinci sorumuzda devam edelim değerli arkadaşlar. Çöl ve vahalarda develeriyle birlikte konar göçer olarak çadırlarda yaşayan Araplara nokta nokta, köy, kasaba ve şehirlerde yerleşik hayat yaşayanlar ise nokta nokta denir. Yukarıda boş bırakılan yerlere hangi kelimelerimiz gelebilir? Şimdi çadırlarda yaşayan Araplara göçebe, hadari, bedevi, göçmen, yerli hangisi denir? Ya da kasaba şehirlerde yaşayanlara ne denir? Yerleşik, bedevi, hadari, yerli, yabancı.
Çöllerde yaşayanlara bedevi, şehirlerde yaşayanlara da hadari deniyor. Cevap Ceyhan. Altıncı sorumuzu yapalım. Kusay bin Kilab'ın Mekke ile ilgili önemli konuların kararını almak için kurduğu danışma, istişare kurulu aşağıdakilerden hangisidir? Darun Nedve, Rifade, Darüsselam, Kabe, Darül Erkam. Müşriklerin toplanıp karar aldıkları organ Darun Nedve'dir. E şıkkındaki Darül Erkam'sa Peygamberimizin Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde, Kabe'nin yakınında bulunan bir evde İslam'ı anlattığı, Müslümanların bir araya geldiği evin ismidir. Karıştırmayalım. Darun Nedve müşriklerinki. Cevap Adana. 7. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bilgidir? Şirk, Allah'a inanmakla birlikte başka varlıklarda ilah kabul ederek Allah'a ortak koşmaktır. Allah'a ortak koşan kişiye de müşrik denir. Hanifler, Hazreti İbrahim'in dinini devam ettiren ve tevhid inancına mensup kişilere denirdi. İslam'dan önceki bölgede var olan inançlardan biri de Sabiiliktir. Haram aylarda savaş olursa buna Eşhurul Hurum denirdi. Halbuki haram aylarda yapılan savaşlara Ficar savaşları denirdi. Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce 4 ayda savaş yapılmazmış. Şayet yapılırsa ona Ficar savaşları denir. Cevap Edirne yanlış verilmiş. 8. Aşağıdakilerden hangisi risalet kelimesinin anlamlarından birisi değildir? Peygamberlik, yolculuk, elçilik, nebilik, nübüvvet. Peygamberlik demek risalet, diğer adlarda elçilik, nebilik, nübüvvettir. Ancak yolculuk demek değildir. Cevap Bursa. 9. Aşağıdakilerin hangisinde tevhid tanımlanmıştır? A. Allah'ın tek ve eşsiz olduğuna inanma ve ona hiçbir şey ortak koşmama. B. Allah'ın tek ve eşsiz olduğuna inanmama. C. Allah'a ortak koşma. D. Allah'a inanıp putlardan medet umma. E. Allah'a iman edip ibadetleri yapmama. Evet. Burada tevhid dediği için İhlas suresinde Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad diye Allah'ın var, bir, tek, eşsiz olduğunu anlatır. Allah'a hiçbir şey ortak koşmamayı anlatır. Cevap Adana. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde sünnetin tüm çeşitleri bir arada verilmiştir? Kavli, fiili, istişari, takriri, nebevi, kavli.
Sevgili arkadaşlar, burada sünnet dediği için Peygamberimizin sözlü sünnetine kavli denir. Yaparak işlediği sünnetlere fiili denir. Mesela namaz dinin direğidir dedi ya, buna sözlü sünnet yani kavli sünnet denir. Abdest almayı bizzat yaparak gösterdi, buna fiili sünnet denir. Mesela namaz kılarken kadınlar da camiye gelir namaz kılarlarmış, onları camiden kovmazmış, yani izin verirmiş. İşte bu şekilde davranmasına da takriri sünnet denir. O da Denizli maddemizde doğru olarak verilmiş. 11. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sünnet peygamberimizin her türlü davranışına denir. B. Sünnet kavli, fiili ve takriri olmak üzere 3 ayrılır. C. Kavli sünnet peygamberimizin sözlü açıklamalarıdır. D. Fiili sünnet peygamberimizin eylem ve uygulamalarıdır. E. Takriri sünnet peygamberimizin onay verdiği tutum ve davranışlara denir. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, burada hangisi yanlış veriliyor? Evet, burada A maddemiz yanlış bir bilgi. Çünkü peygamberimizin dinimizi anlatırken kullandığı kavli, fiili ve takriri söz ve eylemlerine sünnet denir. Kendi özel yaşamı ile ilgili durumlar değil. 12.si Peygamber Efendimiz, ey müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler nokta nokta ve nokta noktadır. Yukarıdaki boşluklara hangi ifadeler getirilmelidir? Kur'an-ı Kerim ve alimlerin sözleri, Kur'an-ı Kerim ve tefsir kitapları, Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünneti, Peygamberimizin sünneti ve meal kitapları, meal ve tefsir kitapları. Dinimizin iki temel kaynağı vardır. Birincisi Allah'ın göndermiş olduğu son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. İkincisi de onun açıklaması, onun uygulanması ve onun yorumlanması olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sünnetidir. Cevabımız Ceyhan. 13 yapalım. Cahiliye dönemi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Lat, Menat, Uzza ve Hubel isimli putları vardı. Mekke, Yesrib ve Taif Hicaz bölgesindeydi. Haram aylarda yapılan savaşlara Eyyamül Arap denirdi. Haram aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep'tir. Hz. İbrahim'in dinini devam ettiren ve tevhid inancına mensup kişilere Hanif denirdi. Evet, burada yine C şıkkımız yanlış verilmiş. Ficar savaşları denecekti haram aylarda yapılan savaşlara. 14. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Tevhid Allah'ın tek ve eşsiz olduğuna inanma ve ona hiçbir şey ortak koşmamak. Teslis üçleme anlamına gelir. Baba, oğul ve Ruhul Kudüs'ün birleşmesinde meydana geldiğine inanan Hristiyanlıktaki Tanrı anlayışı.
Cahiliye, Peygamberimizden önce insanların yaşadıkları putlara tapma, soyla övünme, kan davası, içki, kumar, tefecilik, zina, adaletsizlik, zayıflar ezme, kibir gibi olumsuz tutum ve davranışlar içeren sosyal ve kültürel ortama denir. D. Hud, Ad kavmine, Salih, Semud kavmine, Şuayb, Eyke kavmine gönderilmiştir. E. Allah'a ortak koşan kişiye de münafık denir. Evet, ilk dört maddemiz doğru ancak Allah'a ortak koşana müşrik denir. Bu inanca da şirk denir. Yani onlar puta tapıyorlar, Allah'a da inanıyorlar. Yani Allah'a ortak koşmuş oluyorlar. Münafıksa inanmadığı halde, kalbiyle inanmadığı halde diliyle inanıyormuş gibi söyleyenlere münafık denir. Cevap Edirne. 15. Aşağıda hangi şıkta Kabe'nin diğer isimleri yer almaktadır? Beytül Haram, Beytullah, Beytüllah'ın Mescid-i Aksa, Harem-i Mübin, Küba Mescidi Kıbleteyn, Mescid-i Dırar. Mescid-i Dırar, münafıkların mescidi sevgili arkadaşlar. Küba Mescidi dünyada yapılan ilk mescit biliyorsunuz. Beytül Haram ve Beytullah ise Kabe'nin diğer isimleri. Cevap Adana. 16. Cahiliye dönemi için aşağıda söylenenlerden hangisi gerçeği yansıtan bir cümle değildir? Araplar panayır zamanlarında şiir yarışmaları düzenler, seçilen en iyi şiirleri Kabe'nin duvarlarına asarlardı. B. Cahiliye insanı empati ve diğer gamla önem verirdi. C. Şiirlerden meşhur olan 7 tanesine muallakat-ı seb'a denirdi. D. Cahiliye insanı faiz yer, kumar oynar, zina yapardı, köleleri mal gibi alıp satarlardı, kız çocuklarını diri diri toprağa gömerlerdi. E. Mekke Risaletten önce Ümmül Kura yani şehirlerin anası olarak bilinirdi. Evet, burada sevgili arkadaşlar cahiliyede empati ve diğer gamlığa önem verilmezdi. Tam tersine ne yaparlardı? Birbirlerini yok ederlerdi. Cevap Bursa. 17. Mekke'yi şehir haline getiren Kusay, Kabe'nin bakımını ve Kabe'yi ziyarete gelenlerin ihtiyaçlarını yerine getirmek için bazı görevler belirledi. Kararlar almak için bazı yerler inşa etti. Aşağıdakilerin hangisi Kusay bin Kilab'ın yaptıkları arasında yer almaz? Hicaba görevini belirledi, Darun Nedve'yi inşa etti, Rifada görevini belirledi, Küba Mescidini yaptırdı, Sikaye görevini belirledi. Diğerleri Kabe'deki hizmetlerle ilgili görevler ancak Küba Mescidi Peygamberimizin yaptırdığı ilk mescittir. Cevap Denizli. 18. Aşağıdakilerden hangisi Risalet öncesi Arap Yarımadası'nda yaşanan olaylardan biri değildir? Hz. Muhammed'in Taif ziyaretinde kötü muamele görmesi, fil olayı, Kus bin Said'in hutbe okuması, Kusay'ın Darun Nedve'yi inşa etmesi, Eyyamul Arap Savaşları. Evet, bunlardan hangisi Peygamberimiz Risalet öncesinde yaşanan olaylardan birisi değildir? Ceyhan değil mi? Yok. Fil olayı o da değil. Çünkü Risalet öncesi dediği peygamber olmadan önce gerçekleşen olaylar. Yani peygamber olduktan sonra olan olaylardan sormuyor. O yüzden cevabım sevgili arkadaşlar Çok güzel. Kus bin Saide'nin hutbe okumasıdır. Cevap Ceyhan dersek yine yanlış olur. Hangisi o zaman? Hazreti Muhammed'in Taif ziyaretinde kötü muamele görmesi. Peygamberimiz biliyorsunuz Mekke'de bunalınca, insanlar dine inanmayınca Zeyd bin Harise ile Taif'e gidiyor. Orada dayısının akrabalar varmış dayı tarafından. Onlar İslam'ı anlatıyor bir ay boyunca. Ama onlar her zamanki gibi peygamberimizi yalanlıyorlar, inanmıyorlar ve hatta Taif'in serserileriyle peygamberimizi ve Zeyd'i kovalıyorlar. Peygamberimiz kan içerisinde kalıyor ve o anda Cebrail geliyor. Ya Muhammed, bir beddua et, bu Taif'i yok edelim dediğinde Peygamberimiz yok diyor. Ben lanet peygamberi değil merhamet peygamberiyim. Onlar bilmiyorlar. İleride bir gün eminim Müslüman olacaklardır diye onlara merhametiyle muamele ediyor. O yüzden A şıkkımız Risaletten sonra meydana gelmiştir. Yani peygamberlikten sonra. 19. Aşağıdaki tanımlardan hangisi okuyanını yanıltmaktadır? Hicabe, Kabe'nin anahtarını taşıma ve perdedarlığını yapma görevi. Sikaye, Kabe'ye ziyarete gelen suyunu temin etme ve zemzem kuyusuna bakma görevi. Rifade, Kabe'ye ziyarete gelenlerin barınma ve yiyecek ihtiyaçlarını karşılama görevi. D. Yesriblerin genel olarak taptıkları putun adı Menat. E. Mekke'ye ilk putu Kusay bin Kilab getirmiştir. Evet sevgili arkadaşlar. Evet, burada E şıkkımız Amr bin Luhey olacak değil mi? Kusay bin Kilab değildi. Cevap Edirne Amr bin Luhay olması lazımdı. Ve son sorumuz. Peygamberimizin peygamberlikten önce Erdemler topluluğu manası gelen hangi yardım kuruluşun içinde yer almıştır? Darun Nedve, Hılfül Fudul, Cahiliye Toplumu, Ensar, Darül Erkam. Evet, Peygamberimiz Erdemler Topluluğu Hılful Fudul'un içerisinde yer alarak haksızlığa karşı mücadele etmiştir. Sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızı arkadaşlarımıza da paylaşalım. Onlar da bu bilgilere ulaşsınlar inşallah. Hepinize diğer derslerde görüşünceye kadar derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.